Abi merhaba. Bu Vespa'nın özelliklerinden bahseder misin bize?
1990 model. 1990 model. L, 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 L.
Evet.
İki zamanlı. Çok sağlam bir motor. Çok sağlam bir motor.
Evet. Kaç cc?
200 cc.
Oo.
200'lük yani.
Bayağı iyiymiş.
Güçlü tabii ki. Şimdi yeni nesil motorlardan kat kat sağlam. Ama yakıtı biraz fazla yakabilir.
Orijinal Vespa değil mi?
Orijinal Vespa.
Kaç yaşında bu motor?
İtalyan malı. 32 yaşında. Yani yolda bırakmaz.
Diyorsun.
Kesin ölüsü götürür. Yani diyelim ki şimdiki motorlarla kıyasladığın zaman BMW ya da Mercedes bu arabaların ayarında. Motor arasındaki.
Kaç para fiyat istiyor?
Valla fiyat mı? Bilmiyorum.
Fiyatlarını bilmiyorum.
60-70 bin lira yaparmış demiş adam. O motor.
Demiştir.
Ben olsam o motoru satmam, saklarım.
Elinde Yamaha var, bir tane Vespa daha var.
Küçük bir motor daha var.
Yamaha işte o.
Yamaha mı? Zor çalıştırdı sabah.
O vitesi altta olan.
Hmm.
Koltuk altında.
Koldan vitesli, bu dediğimiz 200'lük Vespa, koldan vitesli, 4 vites, ön fren koldan, arka fren ayakta.
Evet. Evet. Bunları da göstereceğim şimdi arkadaşlara.
Fiyat aralığı tarihi eser gibi olduğu için ama sıfır gibi görünüyor. Kilometresi çok düşük.
Evet.
Yeni Rektepe'den çıktı.
Alan kıyamamış. Hmm.
Ama fiyat aralığını bilemiyoruz.
Tavsiye ediyor musun abi bu motoru?
Herkese tavsiye ederim. Hatta elimden gelse ben de alacağım.
Bulabilecek misin?
İşte burada
Vermez abi.
yani elimden gelse, benim para durumum olsa alırım.
Ben almam abi, ben cross motor kullanıyorum.
Evet, ben antikayı seviyorum. Zaten 60 yaşındayım. Ona bindiğim zaman kendimi...
İyi hissedeceksin.
Evet.
Tamam abi, teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Çiçekleri eve gönder.
Tamam. <laughs> 1993 model orijinal Vespa. Orijinal Vespa. Denemek lazım.